Merhabalar, bugün kırmızı, sarı ve siyah renginden kahverengi rengini elde edeceğiz. Başlayalım. Kırmızı rengimizi aldık. Sarı rengimizi aldık. Ve siyah rengimizi aldık. Ve çok güzel bir kahverengi rengi elde ettik. Eğer ki bu kahverengiden biraz daha koyu olmasını istiyorsak biraz daha siyah koyduk. Ve daha koyu bir kahverengi oldu. Şöyle göstereyim. Beyaz rengi de ekledim. Ve beyaz rengini ekleyerek de rengini açabiliriz. Açık kahverengi yapıyoruz şu an. Ve bakın açık kahverengi de burada. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.